Efendim trafik sıkışmış. Gün yokmuş. O zaman hep kendi ülkemizde oynarsak hiçbir sıkıntımız yok. Türkiye Kupası'nı oynayalım. Kasım'dan sonra. Türkiye Ligi de zaten 30-35 maç oynayalım. Bitsin. Ya kardeşim, başarılı olmak istiyorsan 60'tan aşağı maç oynamayacaksın. Bugün oyunculara gidelim. Onlar da bak siz. Benden ayrı düşünmüyordur. Şimdi 26 tane, 27 tane, ben 28 yapmıştım Futbol Federasyonu direktörüyken veya 30 kişilik kadroda her oyuncuya maaş ödüyorsanız, her oyuncuya değerli bir oyuncum diye alternatif veya asıl oyuncum diye bakıyorsanız, o zaman haftanın belirli günlerinde bilimsel olarak artık her takım hazırlanıyor. Belirli bir saat sonra özünüze, kendinize geri dönüşü sağlarsınız. Ben tam tersi Avrupa'da çok olmamızdan yanayım. Çok maç oynamamızdan yanayım. Tabii ki bunun programı var, planı var, projesi var, atletizmi var, atletik performans hocaları var, bilimsel şekilde dinlenmesi var, çabuk dönüşü var, var oğlu var. Şimdi kardeşim, 2000 yılında şampiyon olduğumuz yıl 60 ile 70 arası maç oynamışız. O günkü 2000'deki bu rakam çok büyük. Şimdi 60-70'i aşağı yukarı Avrupa'da çok takım oynuyor. Hazırlık maçlarımızı bile Barcelona gibi, ne bileyim Rosenborg gibi takımlarla oynamışız. O da bir sanki önemli maç gibi. Ama Türkiye Kupası'nı, Türkiye Ligi'ni, Avrupa Şampiyonluğu hepsini almışız. Şimdi her oyuncunun şans bulduğu rotasyon bunun için var. O zaman biz 30 tane oyuncuya niye para ödüyoruz? Öyle ya. Türkiye Ligi, Türkiye Kupası için 22 tane oyuncu yeter. Lütfen bundan uzak duralım. Oyuncuyu sebebe bahaneye alıştırmayalım. Hocayı da, yöneticiyi de. Ne yapalım kardeşim, pazar günü maç oynadı. O da oynuyor.